Can Holding ile ilgili soruşturmada dün yeni gelişmeler yaşandı gece saatlerinde. Soruşturmanın ikinci dalga operasyonunda gözaltına alınan 26 şüpheliden 11'i tutuklandı. O tutuklananlar arasında Mehmet Kenan Tekdağ ve Remzi Sanver de var. Detayları alacağız. A Haber ekibinden Erşan Karaca bizi bekleyen isim. Kameraman arkadaşımız Burak Keskinci ile birlikte. Erşan, günaydın. Nedir son durum?
Günaydınlar ve yayınlar dilerim. Can Holding'e yönelik soruşturma kapsamında dün akşam saatlerinde ikinci dalga operasyonu gerçekleştirildi ve aslında operasyonun detaylarına göre toplamda 11 kişi tutuklandı. Kalan 14 kişi ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Peki operasyonun detaylarında neler vardı? Can Holding soruşturmasında ikinci dalga dediğimiz gibi dün akşam saatlerinde gerçekleşti ve 26 zanlı adliyeye sevk edilmişti. Soruşturma kapsamında İstanbul merkezli 4 ilde düzenlenen ikinci dalga operasyonunda gözaltına alınan 25 şüpheliden 11'i tutuklandı. 14 kişi ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Aynı zamanda önemli bir detay daha var. MASAK raporunda holding ve ilişkili 121 şirkete ait hesaplarda 88 milyar TL'lik şüpheli para hareketi tespit edildi. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca Can Holding yetkilileriyle ilgili suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme, kurulan örgüte üye olma, suçtan elde edilen mal varlığı değerlerini aklama ve nitelikli dolandırıcılık suçlarına yönelik soruşturma sürüyor. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan ve adliyeye sevk edilen şüphelerin savcılıktaki ifade işlemleri aynı zamanda tamamlandı. Geçtiğimiz saat diliminde önemli isimler var, onları sizlere aktarmak istiyorum. Mehmet Remzi Sanver, Mehmet Kenan Tekdağ, Mehmet Sıddık Kaya, Emine Şahin, Nur Zafer Metin, Serap Özgür, Abdülselam Yıldız, Tuncay Şahin, Adnan Yıldız, Nurettin Paksoy ve Mustafa Şahin'in de aralarında bulunduğu 11 kişi çıkar amaçlı suç örgütüne üye olma ve suçtan elde edilen mal varlığı değerlerini aklama suçlarından tutuklama talebiyle sulh ceza hakimliğine sevk edildi geçtiğimiz saat diliminde. Savcılık Şenol Akan, Cengiz Bingöl, Arafat Bingöl, Müslüm Çoğaç, Betül Can, Zuhal Can, Akın Makaracı, İsmail Kavak hakkında ise adli kontrol tedbiri uygulanmasını istedi. Aynı zamanda önemli bir detay daha var. Şüphelilerin sulh ceza hakimliğinde işlemlerine dün akşam saatlerinde başlanmıştı ve içinde bulunduğumuz saatlerde ise devam ediyor. Soruşturma kapsamında önemli bir detay vardı. Gözaltına alınan Can Holding'in yönetim kurulu başkanı Kemal Can da suç işlemek amacıyla örgüt kurma, yönetme ve mal varlığını değerlerinin gayrimeşru kaynağını gizlemek suçlarından sulh ceza hakimliğince tutuklanmıştı. Son olarak önemli bir detaya aktarıp yayınımıza burada son vermek istiyorum. Aynı zamanda soruşturmada Can Holding ve Ciner grubu şirketler arasında mali bağlar üzerinden suç gelirlerinin aklandığı şüphesiyle devam ediyor diyelim ve sözü tekrar stüdyomuza bırakalım.